Evet, Rakip Bul Halı Saha Ligi'nde Zeychester Gold e, Fos Kova maçını geride bıraktık. Karşımızda Gold Fos Kova oyuncuları var. E, beş üçlük bir galibiyet. Öncelikle takımın hakkında ve bugünkü performansınız hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya, takım iyi. Daha çok pas yapmamız lazım ama rakibimiz bugün biraz zayıftı bize göre. Ee, daha güçlü rakiplerde bu kadar kolay oynayamayız pas oyunu olmadan.
Fatih.
Daha çok pas oyunu yapmamız lazım.
Fatih.
Onun haricinde takımımız gayet iyi.
Fatih.
Evet, e, Yılmaz sana soralım. E, bugün e, kendi performansını ve takımın performansını nasıl buldun?
Abi ben bugün çok kötüydüm, onu söyleyeyim. Takım iyiydi. Ee, güzel bir oyun oynadık. Allah bilemiyorum daha fazla bir şey.
Peki, e, rakibinizi bugün nasıl buldun? E, sizin senin için kolay bir maç mıydı? Veya takımın için?
Ya aslında kolaydı.
Daha önceki takımlara göre daha zordu.
Aynen, biraz daha zorladılar ama yediğimiz goller zaten boş goller.
Evet. Peki bundan sonraki haftalarda e, amaçlarınız neler?
İyi oynadığımızı düşünüyoruz.
Kadroda değişikliğe gitmeyi düşünüyor musunuz?
Abi yok. Ne düşünüyorum.
Ufak tefek bazı belki.
Aynen. Belki forma falan.
Peki bugün aldığınız galibiyete rağmen bu maçtan çıkarılabilecek ders sizce nedir?
Daha paslı oynayalım.
Daha, daha çok pas oyunu yapmamız lazım. Defansı çok boşluyoruz. Adam tutmalarımızda çok büyük problemler var.
Gel.
Evet.
Onları gidermeliyiz. Ama dediğim gibi pas oyunu her şeyi çözecektir zaten. Halı sahada koşmak pek bir işe yaramıyor. Daha çok pas yaparak daha rahat oynamamız lazım.
Abi maçın golünü bir de benim golümü seçerseniz.
Peki. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki haftalarda başarılar diliyoruz.
Sağ ol.